Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, son haftalarda kafa topu yetkilileri etkinliklerde bayağı bir güzelleştirmeler yaptılar. Ödül oranlarını yükselttiler. Etkinlikleri çoğalttılar. Bayağı bir şikayet vardı. Herhalde bunu dikkate aldılar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu sıra videolarımda etkinlik üstünden gidiyorum. Burada geçen de 5 madalyam eksik kalmıştı. 2x yanlışlıkla silmiştim. Maç karnavalı etkinliği. Bunu tamamlamışım. 40 adet ölümcül zombimi almışım arkadaşlar. Bir altına bakıyorum. Burada 120.000 taraftardayım. Bir gün 17 saat var bitmesine. 300.000 taraftar yapabilir miyim? Bakacağız. Yaparsak 100 adet ölümcül zombi alacağım. Bunu da tamamlamışız arkadaşlar. Büyük ödül almışız. Şimdi gelen kutumuza da bir bakalım. Burada şöyle sezon biletinden kullanmadığım ödüller var. Aşağıdan başlayalım arkadaşlar. Takım kutusundan 90 elmas gelmiş. Alalım. Koleksiyoner paketimizi açalım. Şöyle atla diyelim. Önceden de buna elmas veriyordu. Şimdi altın para veriyor. 2 adet efsanevi karakter paketimizi açalım. Atla yapıyorum. 5 kart geldi Asil Samuray'dan. Bir 5 kart daha geldi. Bunu alalım. Megamızı açalım arkadaşlar. Yetenek kartlarımız. 14 adet Siber Bekçi, 22 adet Demir Gaga, 39 adet Asil Samuray, çok güzel. 15 adet de Galaktik Çavuş'ta bu mega paketimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. 116 adet kart kaldı Asil Samuray için. Ölümcül zombimizi alalım 40 adet. Şimdi gelelim bakalım kaç adetimiz oldu. 199 adet ölümcül zombi karakter kartımız var. Şu penaltıdaki etkinliği de tamamlayalım arkadaşlar. Oradan da bir ultra paket alıp açalım. 6 penaltı biletimiz var şu anda. 5 madalya ihtiyacım var. Bunu 2x'i kapatıyorum. Şu anda ihtiyacım yok. Evet, ilk atışı ben atacağım. Güzel yerde bulduk ve gol. Oraya gitti mi kurtarma şansı olmuyor arkadaşlar. Şöyle kendi solumu seçeyim, rakibin sağını seçeyim. Dışarı attı.
Evet, ters köşe. Şu anda 4 madalyayı garantiledik. Dışarıda bunu atarsak maçı kazanıyoruz. Yeşilde durdurursam kurtarma şansı yok. Biraz maviye kaydığı için kaçtı. Evet, golü yedik. Bunu atalım, bitirelim artık işi. Evet. Penaltı vuruşumuzu, iki atış var pardon arkadaşlar. Attı. Madalya etkinliğini tamamladık. Paketi aldık da bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Evet, maçı kazandık. Ultra paketimizi de aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Madalya yolu. Ultra paketi geçtik. Ben şimdi bunu zorlamayacağım arkadaşlar. Bu etkinlik önümüzdeki hafta tekrardan yapılıyor. Her hafta yapılıyor. Yine 500 madalya ultra paket koyarlarsa 500 madalya alıp yine ultra paketi almaya çalışacağım. Ultra paketimizi de açalım arkadaşlar. Megalar, ultralar havada uçuşuyor. Destansı karakterler. Yetenek kartlarımızı açıyoruz. 36 adet Mystic Panda. Mystic Panda arkadaşlar bana çıkmıyordu. Bu her gün günlük paket diye bir şey var. Oradan 5 joker kartları biriktirerek bu karakteri elde ettim. Mystic Panda sevdiğim bir karakter olduğu için onu da tamamladım. 32 adet geçit muhafızı, 35 adet hipnoz, 34 adet demir gaga, 22 adet asil samuray, 23 adet ölümcül zombi ve 8 adet çelik şövalye ile ultra paketimizi bitiriyoruz. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Asil Samuray'a bayağı yaklaştık. Şu etkinlikte arkadaşlar geçit muhafızını açınca aklıma geldi. Hangisini? Şu destansı karakter. 100 adet ölümcül zombi veren etkinliğe ikinci seviye asil samuray ve ikinci seviye geçit muhafızı karakteri istiyordu. Şimdi gelen kutumuza bir daha bir bakalım. Bir de maç yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videomu bitireyim. Bakalım kim çıkacak. Evet. Rakibimiz geldi.
Saniye 1 gol 1. 1-0 öndeyiz. 2-0 yaptık. Üçledik arkadaşlar. 3-1 oldu. Sizde durumlar ne arkadaşlar etkinliklerde? Onları da yorumlarda yazarsanız değerlendirelim hep beraber. 5-2 öndeyiz. 6-2 kazanacağımız bir maç olacak gibi gözüküyor. 7-2 oldu. Rahat bir maç oluyor. 9-4. Evet, bombayı kullandı. Ben de şöyle klon kaleci yapayım. Evet, işte bana bunlarla gelin. Süper özel güçleri açın, ben de açayım arkadaşlar. Ben özel güçlü maçları seviyorum. Bazı arkadaşlarımız kızıyor niye özel güç açıyorsun diye ama yani oyuna da bir renk kattı da kesin yani. Bak, oyun monoton gidiyordu, sıkıcı gidiyordu, garanti gidiyordu. Özel açtı, biraz oyuna renk geldi. Evet arkadaşlar, maçı burada bitiriyoruz. Şu rakibimizin gücüne bir bakalım kaçmış. 99 gücünde. Yeni sezon bileti başladı arkadaşlar. Şöyle onu da bir kısaca göstereyim. Şu %80 taraftarımızı bir alalım. Taraftar önemli. Böyle büyük ödül yüzde. Bu üst taraf aynı.